İki maymun Minecraft güven testi yapmaya çalışıyor. Ee, üzerinde durduğum bloğun altına lav var mı deha?
Yok.
Tamam o zaman ben direkt atlıyorum.
Bunun altında lav var mı?
Yok. Yok. <laughs> Ya. Üzerine durduğum bloğun altına lav var mı deha?
Yok.
Yok, bak sen bir şeyli söyledin o lafı, ben buradan atlayacağım. Tamam, doğru söylemiş.
Burada var mı?
Orada yok kanka. Bir güvenmekle güvenmemek arasında kaldın sanki. Bunun altında var mı?
Yok.
Bunun altında var mı?
Var.
Bunda var. Bunda var mı?
Var.
İki tane var dedin sen ama. Birbirimize hem güvenmiyoruz hem güveniyoruz. Öyle tuhaf bir şey var. Neyse. Bunda var mı lav?
Yok.
Bunda var mı?
Yok.
Tamam.
Bunda var mı?
<laughs> Onda yok. Şimdi bunda var mı lav?
Var.
Bunda var mı?
Yok. Bunda var mı?
Onda yok.
Ciddi söyledi sanki ama. Bilemedim. Bunda var mı?
Onda yok.
Ne ikisinde de mi?
<laughs>
<laughs> Tamam hadi. üç,
üç, iki, bir, atla.
iki, bir. Aa.
Oy! <laughs> Ulan biz ne şerefsiz adamlarız. <laughs> Eğer ki bunun gibi videoların devamını istiyorsanız aşağıdan kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs>